Evvel refik, badel tarik. Bu Arap atasözü önce yoldaş, sonra yol anlamına geliyor. Yani önce yoldaş, önce arkadaş, önce çalışan, sonra doğru yolda doğru çalışanlarla yürüyebiliriz. Bu konu, yani çalışan deneyimi, doğru çalışanların işe alınması sadece insan kaynaklarının değil, müşteri deneyiminin de ilgilendiği en önemli konulardan bir tanesi. Çünkü Peter Drucker'ın dediği gibi kültür stratejiyi kahvaltıda yer. Biz ne kadar mükemmel stratejiler hayata geçirmeye düşünsek de planlasak da günün sonunda şirket kültürü o stratejiyi hayata geçirecek seviyede, olgunlukta, yapıda değilse ne yazık ki o stratejiler hayata geçmeyecek. Ve iyi bir müşteri deneyimi sunan şirketlere baktığımızda iyi bir çalışan deneyimi, iyi bir organizasyonel yapılanma ve bütün çalışanların yaptıkları her işte müşteriyi düşündükleri bir kültür oluşturduklarını görüyoruz. Peki bu kültürü nasıl oluşturabiliriz çalıştığımız şirketlerde? Hangi adımlarla başlamalı? Hangi adımlarla bu kültürü ilerletmeliyiz? Bu işi en iyi yapan dünyadaki Ritz-Carlton gibi, Zappos gibi şirketler neyi nasıl farklı yapıyorlar? Ben Gökhan Kara, uluslararası sertifikalı müşteri deneyimi profesyoneliyim. Aynı zamanda yarı zamanlı akademisyen, eğitmen, danışman ve yazarım. Bu konuşmamda tüm bu soruların yanıtlarını bulabileceksiniz ve şirketlerde müşteri odaklı kültür nasıl oluşturulur ve bunun sürdürülebilirliği nasıl sağlanır, onun üzerine konuşacağız. Hadi gelin hep beraber sizin şirketinizin nasıl daha müşteri odaklı olabileceğini ve çalışanları nasıl ilhamlandırabileceğimizi birlikte konuşalım.